Evet arkadaşlar, iki bin yirmi yılındayız ama tabii yılın bitmesine daha üç dört ay olmasına rağmen biz iki bin yirmi bir ile ilgili yorum yapmak istiyoruz. Çünkü e, sanki herkes artık bu yılı kayıp sayıyor. Açıkçası tabii iki bin sekizdeki gibi, yani bundan on iki sene evvel e, hatırlarsanız Jüpiter o zaman neredeydi? Oğlak Burcu'ndaydı. Jüpiter tabii bu yıl yine Oğlak'ta. Biz tabii geçen sene söylemiştik e, bu yılın zor olacağını. Çünkü Jüpiter mitolojide Zeus'tur, Olimpos'un tanrısıdır, koruyucu gezegendir. E, Arapçası müşteridir. Hatta müşteri veli nimetimizdir deriz. O müşteri aslında dükkana gelen kişi değildir. O müşteri Jüpiter'dir. iki bin yedi iki bin sekiz yıllarını hatırlarsanız dünya çapında kriz vardı. İnsanlar yine mutsuzdu. Bu sefer e, yine öyle oldu. Fakat bu sefer ekstradan bir de korona virüsüne maruz kaldık. E, çünkü Jüpiter düştü, bataklığa saplandığı Oğlak Burcu'nda ve e, bu sefer Plüto da orada. Yani Plüto ile tabii kavuştular. Plüto tabii sekizinci ev, Hades, yeraltı tanrısı, hastalık, virüs, bir takım problemlerle alakalıydı. E, Jüpiter tabii ne yaptı? Jüpiter normalde hangi gezegeni yakalarsa onu genişletir, şişmanlatır. Yani bazen hayatta daha kilolu insanlar görürsünüz. Emin olun aktif bir Jüpiter'e sahiptir. Jüpiter genişletirken Satürn ne yapar? Daraltır. Tabii Jüpiter ve Satürn bu sene tabii neydi? Oğlak Burcu'ndaydı. E, orada tabii Oğlak Burcu'nda Plüton da var. Özellikle Koç burçları için tabii hatırlarsa Koç burçları iki bin on yılında e, Uranüs'ün de etkisiyle, ki iki bin on dokuza kadar orada kaldı. E, Uranüs devrimci bir gezegen olarak e, ne yaptı? Bütün koçları değiştirdi. Hatta ben kendime Koç burcu olarak dövme yaptırdım, saç uzattım, sakal bıraktım filan. Hani birileri deseydi ki ya bir gün saç uzatıp sakal bırakacaksın, gülerdim. Fakat Uranüs'ün etkisiyle biz ne yaptık? Çok değiştik. Uranüs'ün etkisiyle özgürleşmek istedik. Ee, ve iki bin on sekizden beri de işte Satürn'ün özellikle Oğlak Burcu'nda olması, ki koçlar için Oğlak Burcu'nun olduğu yer onuncu evdir. Yani orası nedir? Meslek yeridir, kariyer yeridir. Karşısı da dördüncü evdir. İşte ailemiz, evimiz, bizim köklerimiz gibi bir takım etkilerdir. Biz tabii dört on aksında iki bin on sekizden beri neyi yaşıyoruz? Satürn'ün transitini. E peki ne oldu? E şu oldu, işte özellikle kariyer noktasında uğraştık, çalıştık, didindik. Aynen e, mehter takımı gibi işte iki ileri bir geri filan derken Allah'tan işte yılın sonuna doğru yaklaştık. Bu arada tabii Jüpiter'in de bir faydasını göremedik. Normalde Jüpiter e, bu yıl onuncu evimizde bize belki bir takım olumlu şeyler getirecekti. Fakat Satürn onu biraz perdeledi.
E, iki bin sekizden beri de özellikle Plüto zaten Oğlak Burcu'nda. E, tabii özellikle Uranüs, Neptün, Plüto gibi gezegenler jenerasyon gezegenleridir. Sadece bireyleri değil, bütün toplumları etkilerler. E, iki bin sekizden beri zaten farkındaysanız dünyada yönetimler de e, değişikliğe uğradı. Yani işte Afrikalı Obama bile işte geldi Amerika'yı yönetmeye başladı. E, işte başka bir şeye girdik. Yani yönetim olarak filan dünyada iki bin sekizden beri Plüton'un getirmiş olduğu, ki Plüto bulunduğu alanda e, bir atom bombası gibidir. Her şeyi yıkar, dağıtır. Yerine yeni bir şeyler inşa etmek gerekir. Bu anlamda koçlar tabii kariyerlerinde iki bin sekizden beri çok ciddi değişimlere e, uğradılar, maruz kaldılar. E, bir kısmı bundan istifade etti, bir kısmı edemedi. E, tabii e, yıl sonu itibariyle, ki bu çok önemli, yirmi yılda bir e, Jüpiter ve Satürn gezegenleri ne yaparlar? Kavuşurlar. Yani Satürn burada zamanın tanrısı işte Kronos'tur, Jüpiter onun oğludur. O da işte e, Olimpos'tan dünyayı yönetir. Bir tanesi e, daha kısmetli bir gezegendir. Öbürüsü tabii e, yani Satürn biraz bize bir şeyleri verirken gümüş tepside vermez. Bizden sabır, sebat, çalışma, azim bekler. Açıkçası zor bir gezegendir. Yöneticisi Oğlak Burcu gibi de inatçıdır. E, Jüpiter'le Satürn ne yapmışlardı? iki binlerin başında, yine hatırlarsanız iki bin iki bin birli yıllar, yirmi yıllık bir süreç olmuştu. Şimdi bu Türkiye'de zaten bu her zaman böyle olmuştur. Mesela bin dokuz yüz yirmi, kırk, altmış, seksen, iki bin ve iki bin yirmi gibi. Şimdi biz yirmi yıllık yeni bir sürece girmekteyiz. Fakat bu süreç nasıl olacak ve nerede olacak? E, bu süreç bizim e, koçların on birinci evinde olacak. Çünkü yıl sonu itibarıyla işte Aralık on yedi gibi Jüpiter ve Satürn Kova burcunda kavuşacaklar. E tabi iki binlerin başında Boğa burcunda kavuşmuşlardı. Boğanın anlamı astrolojide ikinci ev olması hasebiyle e, maddiyatla alakalıdır. Fakat buradan boğaların maddiyatçı olduğu çıkmasın. Burada maddiyat diye kastettiğim şey topraktaki Venüs'ün, ki bir boğa topraktaki Venüs'tür. E, sabit bir burçtur. E, ve toprak burcu insanları, ki tabiatta toprak böyle bir şeydir. İşte verirsiniz ve alırsınız, ekersiniz ve biçersiniz. E, boğa e, burada astrolojide e, bir fiziksel konfor alanını temsil eder. Fiziksel konfor alanını temsil eder. E, kişi maddiyatı fiziksel olarak kendini konforda hissetmek e, amacıyla, yani aslında ruhunu rahatlatmak amacıyla elde eder. Ya bazı insanlar vardır bilirsiniz. E, parayı ister. Yani para onun için tek amaçtır. O parayı da kazanır ama o parayla kendine aslında fiziksel bir konfor da sağlayamaz. Etrafınızda görüyorsunuz böyle bir sürü insan var. İşte parayı elde eder fakat onu nasıl harcayacağını bilmez. Boğa öyle bir burç değildir.
Uranüs tabii iki bin on dokuz itibariyle ne yaptı? Boğa burcuna geçti. Şimdi koçlar için o iki bin on, iki bin on sekiz on dokuz arasını hatırlayın. Ee, Uranüs'ün de etkisiyle özgürleşmek istediler. Yani kendilerini herhangi bir kurumda, herhangi bir yerde çalışıyorlarsa daha özgür hissetmek adına daha otonom, daha bireyi merkeze koyan bir şekilde farklı işlere yöneldiler. Burada bir kısmı başarılı oldu, bir kısmı başarılı olamadı. Fakat artık koçların ikinci evinde olacak Uranüs. Ne zamana kadar? iki bin yirmi altıya kadar. Bu ne demek? Koçların tabii Uranüs artık ne getirir bize? Diyelim ki teknoloji, e-ticaret, internet, işte mühendislik ya da teknik işler gibi işler genelde Uranüs'le alakalıdır. Ya da e, daha aşkın diyebileceğimiz, yani şunu tavsiye ediyorum koçlara. Gezegenleri bir kenara bırakın, tipik bir kova burcuna bakın dışarıdan. Kovalar ne yapıyor? Yani Bay Uranüs ya da Bayan Uranüs ne yapar? Çünkü kovaların yöneticisi Uranüs'tür. Ee, bu gibi, yani teknolojiyle alakalı, internetle alakalı e, yöntemleri kullanırlarsa koçların ikinci evinde olacağı için Uranüs bu konuda koçlara para getirebilir. Uranüs çünkü girdiği evde e, devrim niteliğinde değişimler getirir. Yani marjinal bir gezegendir ve inişler çıkışlar tabii ki yaratır. Kişinin tabii e, kendi kişisel haritasında Uranüs'ün pozisyonuna da bakılması icap eder. Biz tabii buradan dünyada işte ortalama her burçtan yedi yüz sekiz yüz milyon insan varsa bunların tabii tamamında hani isabetli olmamız imkansız. Ayrıca Neptün gezegeni, Neptün ne yaptı? Neptün iki bin on birde Balık burcuna girdi. İşte biliyorsunuz balık burçları işte hayaldi, gerçek oldu. E, balık tabii Neptün tarafından yönetilir gezegen olarak on ikinci evdir. Neptün Poseidon'dur, deniz tanrısı, hayallerimizi yönetir. Bir takım şeyleri idealize ettirir, rüya görürüz. Sanki e, alkolün etkisinde gibiyiz. Bütün dünya aslında bunu hissediyor iki bin on birden beri. Yani herkes bir takım hayallerin peşine sürükleniyor. Ve tabii iki bin yirmi beş yılına kadar da Neptün, e, maalesef demek istemiyorum. Aslında Neptün güçlü olduğu bir yerde. Bu sanatçılar, edebiyatçılar için esin kaynağıdır aynı zamanda. Venüs'ün bir üst oktavıdır. Acımaktır, acıma duygusudur, merhamettir, şefkattir, empatidir, beynin sağ lobudur, bir şeyi hissetmektir, onu sevmektir. Fakat e, Balık burcunda fazla güçlü olduğu için, hani bilirsiniz, kontrolsüz güç güç değildir. Bir şey çok yoğun yaşandığında kişide toksik etki de yaratabilir. Neptün böyle bir etki yaratıyor açıkçası. iki bin on birden beri Balık burcunda. Tabii balıkların tabii bir kısmı hayallerini gerçekleştirdiler. Koçlar için tabii balık on ikinci ev olduğu için orada daha çok işte bilinçaltı rüyalar, bir takım esinlenmeler, sezgilerimiz falan gibi alanlara mesela temas etti. E tabii iki bin yirmi beş gibi ne yapacak? İşte Koç burcuna geçecek. E Koç burcuna geçince tabii Neptün bir çeşit ateşe düşmüş gibi hissedecek kendini. Çünkü Neptün deniz tanrısı, balık bir su burcu, Koç ise bir ateş burcu. E orada biraz tabii e, ne yapacaktır Neptün? Açıkçası kendisi hayal kırıklığına uğrayacaktır. Çünkü Koç kafayı yönetir astrolojide ve kafa tabii e, akılla alakalıdır. Yani Mars normalde yönetici gezegen olarak nedir? Kundalini çakradır. Kaç ya da savaştır, ittir, alt egomuzdur. E, fakat Koç kafayı yönetir bilirsiniz. Koç hayvanında zaten böyle yaptığınızda işte toz atar, kafa atar filan. E, genelde sağlık bölgesi olarak işte koçların tabii kafa bölgesi hassastır işte. E, ne bileyim, benim kaşım yarıktır mesela, dişim kırıktır. E, Hazreti Muhammed'in Uhud Savaşı'nda ön dişleri kırılıyor. Koçların genelde kafaya darbe aldıkları açık. E, genelde bağışıklık sistemini yönettiği için Mars tabii aslında e, bağışıklığı da güçlü insanlardır. Fakat e, dokuz Eylül itibariyle işte Mars gezegeninde Koç burcunda geri harekete başladı. Bu on beş Kasım'a kadarki süreç biraz riskli duruyor. Şöyle ki insanlar kendini daha enerjiden yoksun hissedecekler. E, tabii koronavirüsü de anladığım kadarıyla kısmen mutasyona uğradı. Yayılıyor. Umarım e, şu yılı bir an önce e, bitiririz. Artık e, rahatlarız. En azından Jüpiter Aralık ortasından sonra Kova burcuna geçecektir. Kova burcu society'dir, toplumdur. E, önümüzdeki yıl en azından aşıyı bulursak elimizde e, bu virüse karşı bir e, ne olur? Silahımız olur. E, Uranüs'ün e, etkisi dediğim gibi koçlar için genel olarak toplamam gerekirse önümüzdeki beş altı sene içinde çok ciddi e, miktarda paralar kazanabilirsiniz. Bu hayallerinizi ertelemeyin. seksen dört yılda bir olan bir transittir bu. E, Neptün aynı şekilde on ikinci evde dedik. İşte bilinçaltı esinlenmeler, sezgiler, sanatçılar için tabii e, ilhamdır. E, fakat Neptün dediğim gibi yani uyku, uyutucu bir etkisi, tesiri de vardır. E, kendinizi yazarak takip etmelisiniz ya da aynanın karşısına geçin, kendinizle konuşun. Yaptığınız şey ne kadar doğru ya da bu işi bilen insanlara danışarak sorun. Kendinizi teyit edin. Aynen Merkür'ün geri gittiği dönemlerdeki gibi. E, Plüto'da güçle alakalı dedik. O iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörde kadar zaten Oğlak Burcu'nda bütün dünyada yönetimleri değiştirdi. Buna Türkiye'de dahil iki bin yirmi üç gibi tabii Kova Burcu'na geçecek. Plüto Kova Burcu'nda tabii toplumları değiştirecek. Önceden söylemiştik zaten. Eee Satürn'le Jüpiter Kova'da kavuşacak ve önümüzde yirmi yıllık yeni bir süreç açılacak dedik. E, Plüton da Kova'ya geçtiğinde e, tabii e, toplumsal anlamda yani toplumun bir takım işte traditionları, gelenekleri vardır. Alışılagelmiş bir takım şeyleri havaya uçuracaktır. Ne, ne yapar mesela? Atıyorum. Herhalde garson çağırdığınızda belki de bir akıllı robot gelip size hizmet edecek. Daha fazla vending machine, böyle alışveriş makineleri falan kullanacaksınız. E, daha fazla internet tabii ki. E, daha fazla uzaktan eğitim.
Önümüzdeki yirmi sene böyle bir şey ama tabii Koç tabii öncü bir burç, bir de ateş burcu. Açıkçası geçmişe çok takılmayan bir burç. Ateş biliyorsunuz tabiatta da işte yandığı zaman ne yapar? İşte hareket halindedir. Geçmişte bir iz bırakmaz. Kül ederek gider ve geriye dönüp bakmaz. Bu anlamda Koç burçları için avantajlı zamanlar başlıyor diyebiliriz. Başka açıkçası şöyle bir notlarımı kontrol ediyorum. Evet, Koç burçları için bunları söyleyebiliyoruz. Siz zaten savaşçısınız, siz zaten Mars'ın çocuğusunuz. Ee, ben buna gezegen kası diyorum. Ee, sizin Mars'tan ötürü, yani Mars kası diyelim biz buna, ee, savaşçılığınız, e, bir şeyi dirayetle, ısrarla takip etmeniz zaten sizi başarıya götürecektir. iki bin yirmi bir e, Koçların yılı olacak diyorum. Kendinize iyi bakın.